Merhaba. Bugün masamızda çok önemli bir eser var. Usta yazar Ayşe Kulin'in Yarın Yok romanı. Şimdi bu sadece bir roman değil, aslında hepimizin geleceğine dair oldukça sarsıcı bir uyarı. Peki bu uyarı tam olarak ne anlama geliyor? Kulin bize ne anlatmaya çalışıyor? Gelin hep birlikte keşfedelim. Ayşe Kulin romanına Ahmet Telli'nin işte bu dizeleriyle başlıyor. Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Bize daha ilk andan itibaren kitabın o biraz melankolik, biraz da aciliyet taşıyan tonunu hissettiriyor. Sanki bir yolculuğun, bir maceranın ama belki de kaçınılmaz bir sonun habercisi gibi. Evet, kitabın adı aslında her şeyi özetliyor. Yarın Yok. Kulin bunun altını defalarca çiziyor. Bu sadece bir kurgu, bir hikaye değil. Hepimizin geleceği için çok ama çok ciddi bir ikaz. Peki ne demek istiyor? Yazarın kendisi bu eseri bir uyarı kitabı olarak tanımlıyor. Yani bu son zamanlarda dünyada olup bitenlere, tanık olduğu olaylara bir tepki aslında. Kulin geleceği tahmin etmeye çalışmıyor, hayır. Bugünkü gidişatımız devam ederse bizi neyin beklediğine dair somut bir tablo çiziyor. Peki yazarı bu kadar karamsar bir gelecek çizmeye iten ne? Yarınlarımızı tehlikeye atan o alışkanlıklarımız, o günahlarımız neler? Ayşe Kulin bu konuda oldukça net konuşuyor. Kulin'e göre geleceğimizi yiyip bitiren üç büyük sorun var. Birincisi, bir türlü durduramadığımız savaşlar. İkincisi, doğayı acımasızca kirletmemiz, tüketmemiz ve üçüncüsü, atmosferi zehirleyen o gaz salınımlarını bir türlü kontrol altına alamamamız. Yazar diyor ki, bu yolda yürümeye devam edersek varacağımız yerin geri dönüşü yok. Peki, bu gidişatın sonunda Kulin'in kurguladığı o karanlık gelecekte bizi tam olarak ne bekliyor? Evet, sonuç bu. İnsanlık kendi elleriyle yaşanmaz hale getirdiği dünyadan, kendi evinden kaçmak zorunda kalıyor. Kitapta zaten işte bu büyük kaçışın ve sonrasında yaşananların hikayesi. Gerçekten de çok sarsıcı bir başlangıç noktası, değil mi? Ama hikayenin bu kasvetli atmosferinin arkasında bir de yazarın kişisel umutları, dilekleri saklı. Şimdi isterseniz odağımızı kitabın içindeki o karanlıktan yazarın kalbindeki aydınlığa doğru çevirelim. Bakın şu sözler ne kadar içten ve dokunaklı. Kulin bu kitabın son kitabı olmaması için dua ediyor. Neden mi? Çünkü insanlığı yeni bir gezegene taşıdığı bu hikayenin devamını yazmak ve o devam hikayesini mutlu bir sonla bitirmek istiyor. Bu onun en büyük dileği. İşte burada müthiş bir ikilemle karşı karşıyayız. Bir yanda romanın kendisi ki o bir sürgünü, umutsuz bir sonu ve yarın yok uyarısını anlatıyor.
Diğer yandaysa yazarın kişisel dileği var, bu hikayeye mutlu bir son yazabilme umudu. Bu, adeta Ayşe Kulin'in kendi eseriyle ve gelecekle giriştiği bir umut mücadelesi gibi. Belki de bütün meselenin özü tam olarak burada yatıyor. Ayşe Kulin'in bir devam kitabı yazma arzusu bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Ne romandaki kurguda ne de gerçek hayatta hikaye henüz bitmedi. Geleceğimiz hala yazılmayı bekliyor ve bambaşka bir son, daha iyi bir son hala mümkün. Ve sonunda o can alıcı soruyla baş başa kalıyoruz. Ayşe Kulin'in Yarın Yok romanı geleceğe dair bir kehanete mi dönüşecek, yoksa bizler davranışlarımızı değiştirerek ona o çok istediği umut dolu devam kitabını yazması için gereken ilhamı verebilecek miyiz? Bu sorunun cevabı sanırım sadece edebiyatta değil, hepimizin bugünkü eylemlerinde saklı.